Cümlede anlatılmak istenen nedir? Yani ana düşünce doğru mudur?
Ana düşünce.
Evet, ana düşünceyi soruyor. İçinde bulunduğumuz hayat bir ayna görevi görür. Görer yalnız bu Rümeysa süper.
Rümeysa'nın şekilleri.
Ayna görevi görür ve siz neyseniz bu aynada onu görürsünüz ve onu bulursunuz. Çok güzel değil mi? Ne yapıyor? İçinde bulunduğunuz hayat bir ayna görevi görür.
Hı hı.
Siz neyseniz bu aynada onu görürsünüz ve onu bulursunuz. Yani aslında bir değişiklik olmaz. Aynada neyseniz siz osunuz zaten.
Doğrudur.
Farklı bir şey değilsiniz zaten. Hiç kimse asıl kimliğini hayattan gizleyemez ve değişen bir şey yoktur, aynıdır.
Yani.
Dursun. Yaşanan her an insanın düşünüşü üzerine önemli bir etkiye sahiptir, önemlidir.
Sal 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 bu sal sal bunu sal. Sal gitsin bu.
Geçtim. Hiç kimse kendini saklayamaz, düşünür, üretir.
İhtimali yok.
Yaşanan anlar değerli ise insanın iç dünyası geniştir.
İhtimali yok.
İnsanlar iyi ve kötü düşünceleriyle hayata bakarlar, kar amaçlıdırlar. Evet. Arkadaşlar bakın, hayat ayna görevi görüyorsa zaten aynada ne oluyor? Hiç kimse asıl kimliğini hayattan gizleyemiyor. Aynada ne görüyorsan ve değişen bir şey yok. Aynı olduğunu çok net bir şekilde görmüş olduk. Soru 2. Olması gereken sanatçı bu cümlede hangi özelliğe sahip? Bakın. Olması gereken sanatçı içinde yaşadığı toplumun her daim önünde olan ve toplumun ötesinde yaşayan insandır.
Tamam.
Toplumun önünde olan.
Olması gereken sanatçı bu cümlede hangi özelliğine sahip olmalıdır?
Evet. Ne diyor? Toplumun her daim önünde olan ve toplumun ötesinde yaşayan insandır. Buradaki ötesi ya da önünde ne demek? Hangi özellik var?
Hocam şimdi şöyle. Gelecek konusunda ileri görüşlü olması gerekir.
Evet. Onu mu kastediyor? Evet.
Evet. Bir de fikir olarak insanların her zaman önderlik etmesi gerekir.
Çok güzel. Önderlik ve ileri görüş değil mi?
Hı hı.
Basmakalıp fikirleri barındırmamalı. Ya sıradan konuları düşüncesinde olmamalı onu mu anlatıyor?
Çok da önemli değil.
Her alanda söz sahibi. Her alan derse bu iş zaten gider.
Hayır. Gitti.
Gelecekle ilgili öngörü değil mi?
Doğru.
Aslında kastettiğimiz bu mu?
O bir kalsın.
Bakalım.
Bir kalsın şu.
Eskiye bağlı olmamız. Bakın aslında A'da D'de mantıklı.
Hı hı.
Eskiye bağlı değil. Tamam, yeniliğe bağlı ama bizim istediğimiz cevap ne diyor arkadaşlar? Olması gereken sanat bu değil.
Hı hı.
Ne yapıyor? Toplumun önünde olan ve onun toplumun ötesinde yaşayan, ilerisinde yaşayan demek istiyor. Bu da değil. Sürekli her dönem okuması, sürekli her dönem alakası yok. Cevap Gökhan harikasın. İkinci soru Ceyhan dedik.
Ceyhan peki.
3. Numaralanmış cümlelerden hangileri aynı anlama gelecek şekilde yinelenmiştir?
Tamam.
Yani tekrarlamıştır.
Tekrarlanmış olan cümleyi arıyoruz.
Evet, tekrar diyoruz. Aynı ifade.
İyi bir sanatçı yaşadığı çevreyi anlatırken gerçeklerden yola çıkmalıdır.
Evet. Bazı sanatçılar geçmişten bir şeyler alarak yeni yazdıklarında onlardan faydalanırlar.
Alakası yok belli ki.
Bu tür sorularda ne yapacağız biliyor musun Gökhan? Çok zor değil. 1 2, 1 3, 2 4, 3 4 ve 3 5 de gidebiliriz. Direkt çıkabilir cevap.
Tamam.
İyi bir sanatçı yaşadığı çevreyi anlatırken gerçeklerden yola çıkmalıdır. Bazı sanatçılar geçmişten bir şeyler alarak Evet. Farklı değil mi? Bazı geçmişten bir şeyler alarak yeni yazdıklarını onlardan faydalan alakasız. 1-3'e bakalım. İyi bir sanatçı yaşadığı çevreyi anlatırken gerçeklerden yola çıkmalıdır. 3. Hayallerden bahsetmeyen sanatçılar, yani neyden bahsetmesi lazım? Gerçeklerden bahseden sanatçılar bulunduğu çevreyi kendi yaşantısından geçirerek anlatmaya çalışırlar.
Gerçekten bir kalsın. Bir ihtimal.
Evet. 2 ve 4. Bazı sanatçılar geçmişten bir şeyler alarak yeni yazdıklarında onlardan faydalanırlar. Eserlerin bir topluma değil bütün topluma seslenmesi. Bütün toplum ne?
Ne alakası var hocam bunda bunun?
Evet, alakası yok. 3 ve 4. Hayallerden bahsetmeyen sanatçılar bulunduğu çevreyi kendi yaşantısından geçirerek anlatmaya çalışırlar. Eserlerin bir topluma değil bütün topluma gitti. 3 ve 5 dedik. Tekrar hayallerden bahsetmeyen sanatçılar bulunduğu çevreyi kendi yaşantısından geçirerek anlatmaya çalışırlar. Sanatçılar toplumların yaşadıklarının olduğu gibi, göründüğü gibi anlatmamalıdır. Bu da yok. Cevap. Arkadaşlar bakın Gökhan nasıl çözdü? Nasıl çözmemiz gerektiğini anladınız mı?
Sessiz.
Arkadaşlar önce bakın bu tür sorularda aynı anlama gelecek ifade çıkarsa şıklardan gidin. Belki 30 saniye vaktinizi alacak. Ama %60 olan ihtimal yüzde ne olacak arkadaşlar? 90'a çıkacaktır.
90'a çıkacak.
Bu kadar net söylüyorum. Bu tür yöntemle çözersiniz. Soru 3. Gökhan bunu senin yapacağını düşünüyorum. Çünkü bunu görmüştük.
Nurullah Ataç, Türkiye'yi çok başarılı kullanan.
Evet, Türkçeyi <laughs> çok başarılı kullanan bir denemeci. Evet, Türkiye'yi çok kullanıyor, doğru. Türkiye'yi kullanmak ifadesi. Gökhan'ın evet. Gökhan evet.
Ben iptalim hocam. Siz çözün, ben yatıyorum.
<laughs>
Siz çözün çözün. Ben geleceğim. Ben size katılacağım. Biraz sonra katılacağım ben size.
Evet. Nurullah Ataç, Türkçeyi çok başarılı kullanan bir denemecidir. Yazılarında ne fazla bir sözcük, Gökhan bu arada dinliyor arkadaşlar, siz ona şey yapmayın. Yazılarında ne fazla sözcük ne de eksik bir sözcük var.
Duruluk.
Arkadaşlar ateş etti ya. Bakın daha sonra. Ben bunu ortaokul...
Şıklarda var mı?
Evet var.
<laughs>
Çünkü biz bunu ne yapmıştık Gökhan? Ortaokulda ben anlattığımı hatırlıyorum Gökhan'a.
Hı hı.
Ve arkadaşlar ne sözcük fazla ne eksik. Yani ne olacak? Gereksiz sözcük bulamazsan hangi özel, yazın hangi özelliği öne çıkar? Arkadaşlar duruluk. Bakın gereksiz sözcük ifadesi varsa duruluk olacaktı. Bakın soruyu çözmeden yaptı artık. Açtı kendini Gökhan.
Teşekkürler.
Hangisi bu cümlede anlatılmak istenen en yakındır? Evet, alıştı bu şekilde sanırım. <laughs> Bundan sonra evet arkadaşlar.
Ben hayata böyle devam edeceğim.
Hangisi bu cümlede anlatılmak istenene en yakındır diyor.
Tamam.
Bakalım. Fikirlerimi değiştirebilirim çünkü fikirlerim bendedir.
Hmm.
Ben fikirlerde değil, sahibi benim, kölesi değil.
Aa, güzel.
Değil mi? Fikirlerimi değiştirebilirim çünkü fikirlerim bendedir. Ben fikirlerde değil, sahibi benim, kölesi değil.
Değil. Sahibi benim.
Anlatılmak istenen en yakın hangisi? İnsan düşüncelerinden vazgeçmeyi bilmelidir.
Doğrudur.
Doğrudur ama anlatılmak istenene en yakın mı?
Olabilir. Değil, bir ihtimal koyalım. Biz böyle bir soru işareti koyalım.
Tamam, güzel.
Ne olur ne olmaz.
Bir sanatçının fikrinden vazgeçmemesi yanlış bir düşünce sisteminde olduğunu gösterir.
Hayır.
Değil mi?
Gitti.
Vazgeçmiyorsa yanlış olduğunu söyleyemeyiz.
Direkt zaten cümlenin akışını bozdu. Şeyine gitti.
Yani sanatçı fikrinde vazgeçmiyorsa o yanlışlıdır diyemeyiz.
Belki onunkisi doğrudur. Birileri düşüncelerinden dolayı ya da düşünmediklerinden dolayı yadırganamaz. İnsan düşüncelerini değiştirmede özgürdür ve bu düşünce özgürlüğünü ortaya koyar.
Bu da olabilir.
Evet.
Bu da bir kalsın.
Güzel. Çoğu kişi fikirlerini birilerine kabul ettirmek ister ama kişinin kendisine kalmıştır. Evet.
Şimdi
Arkadaşlar gerçekten Gökhan doğru gitti. İki şık arasında kalması da çok mantıklı.
bana iki şık arasında kalmayı düşündüm ama yukarıdaki fikrin genel hatlarıyla D şıkkına daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok güzel. İnsan bakın neden biliyor musunuz? Dedim ya önceki soruda da. Bunu matematik gibi yapın. Yukarıdaki kavramla aşağıdaki mantıklı. Mesela burada diyelim ki 5 tane mısra var. Yani 5 tane cümle var. Aşağıda bir cümle anlattığında bir soru işareti olması lazım. Ne olacak? Onlarla alakalı bağlantı kurmamız lazım. Fikirlerimi değiştirebilirim. Çünkü fikirlerim bende. Yani özgürüm değil mi?
Özgürüm.
Ben fikirlerde değil, doğru mu?
Hı hı.
Fikirler bende, ben fikirler değil. Sahibi benim, kölesi değil. Ben istediğim gibi yaparım. Bakın insan düşüncelerini değiştirmede özgür.
Özgürlüğüm ortaya çıktı. Evet.
Fikirlerim bendedir ya, ben fikirler değil.
Doğru. Tamam.
Ve düşünce özgürlüğünü ortaya koymuş olur. Sahibi benim, kölesi değil. Bak düşünce özgürlüğü ifadesi. Cevabımız buldu.
Kırmızıyla.
İnsan düşüncelerinden vazgeçmeyi bilmelidir. Vazgeçebilir de vazgeçmeyebilir.
Girebilir de.
Evet.
O da şart Aldık.
Harikasın Gökhan. Cümlede kesin olarak çıkarılabilecek yargı hangisi? Hangisi?
Kesin.
Evet. Bir toplumda yaşanan büyük bir değişim eğer toplum tarafından sistemli algılanmazsa tek parça yerine parça parça olarak algılanır. Tekrar okuyorum.
Tamam.
Bir toplumda yaşanan büyük bir değişim eğer toplum tarafından sistemli algılanmazsa tek parça yerine parça parça algılanır. Yani sistem bu değişimin arkadaşlar farkında olacak. Bu değişim eğer toplum tarafından algılanmazsa parça parça olarak algılanır. Yani genel bir değişim olmadığını algılar. Küçük bazı yerlerde değişim olduğunu düşünür.
Tamam.
Ama toplum tarafından algılanırsa kökten bir değişim olduğunu hisseder.
Tamam.
Reformları düzenli algılayamazsak olan biteni bölük pörçük olarak anlamlandırırız.
Kesin olarak dediği için ben buna ihtimal vermiyorum.
Emin miyiz? Güzel. Kalsın. Köklü değişim sistemli çalışmayla olur.
Parça parça. Yok hayır.
Sistemli çalışmayla. Yani zaten burada parça parça algılanır ifadesini...
Çıkarılabilecek diyor ya kesin diyemiyorum o yüzden.
Evet, tamam. Bir toplumda düzen yoksa değişim olmaz.
Yok geç bunu.
Değişim istemeyen insanlar toplumun parçası konumundan düşerler. Değişim istemeyen insanlarla toplumun parçası konumundan geçiyorum.
Yok. Geç geç geç.
Nitelikli insan için yenilikçi insan şart olmalı. Böyle bu kendi kendine şart.
Gitti gitti gitti.
Arkadaşlar reform neydi? Değişim değil mi?
Hı hı.
Bak burada bundan bağlantı kurmaya çalışıyorum. Reformları düzenli algılayamazsak, yani değişim eğer toplum tarafından sistemli algılanmazsa, sistem neydi? Düzenli, doğru mu? Bak Gökhan, bu da buraya gitti.
Hı hı.
Olan biteni bölük pörçük, yani parça parça olarak anlamlandırırız.
Parça.
Cevabımız Adana. Harikayız.
Yedinci soru, son iki sorumuz.
Tamamdır.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Kanıtlanabilirlik dersi arkadaşlar öznel ve nesnel. Sadece bunlara bakmamız yeterli.
Tamam.
Hangisi kanıtlanır, hangisi kanıtlanamaz? Hayatımızda birçok insan iyisiyle kötüsüyle yer alıyor. İyisiyle kötüsüyle.
Kötüsüyle.
O zaman öznel mi?
Öznel.
Bize de bu insanları hayatımızda en güzel yerlere koyuyoruz sorgulamadan.
Öznel.
Öznel. Benim hayatımda mesela dostum dediğim iki kişi var.
Nesnel bu.
Bu kadar değil mi ya? Çok net değil mi?
Yani.
Dost olmak bu yüzden önemli ve herkes dost olamaz. Ancak arkadaş olabilir. Bu zorluğu hayatta. Bu da öznel. Siz siz olun, herkese direkt, direkt dost olarak görmeyin. Çünkü hayatta insanın karşısına zorlu bir sınav gelmedikçe anlayamaz. Bu zor, bu zor. Ondan sonra iyi kötü. Burada ne var? Güzel yerler. Ama cevap. Arkadaşlar dost dediği iki kişi var. Sayabilir bu kişileri de.
Dost dost niye nice nice sarıldım.
Cesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır.
Sadık yarim kara topraktır. Kara toprak.
Evet, başlıyoruz.
Evet, içeriden bir Sivaslı sesi geldi.
Evet.
<laughs> Sivaslı şarkıyı kesti.
Evet. Evet.
Buyurun.
Hangisinde dolaylı, evet yok o da Sivas diye.
Aha, kıskandı, evet.
Kıskandı, anladın mı? Başka bir ihtimalimiz yok. Hangisinde dolaylı anlatıma yer verin? Dolaylı anlatım neydi Gökhan?
Hocam dolaylı anlatım. Mesela bir şeyi bir direkt anlatırsın böyle. Bir de lafı çevirerek anlatırsın.
Evet. Ya da bir başkasının sözünü alıp aktarırsan değil mi?
Evet.
Müze görevlisi ziyaretçilerin ziyaret saatinin bittiğini duyurdu.
Dolaylı anlatım.
Kalsın bakalım. Hemen diğerlerini de okuyalım, öyle yapalım.
Tamam.
Sınıfta arkadaşına dönerek silgimi ver diyerek bağırdı. Ne oldu bu?
O da direkt silgimi ver.
Direkt bak silgimi ver dedi, bağırdı. O zaman bu ne oldu? Doğrudan anlatım değil mi?
Tamam. Bugün için anlatamadığım birisi var.
Bugün içimde anlam veremediğim bir his var. Direkt adamın ağzından çıkan söz bu.
Evet.
O zaman bu da doğrudan oldu.
Doğrudan. Bir zamanlar burada top oynardık, yine doğrudan. Biz yapardık.
Evet. Direkt ne yapardık arkadaşlar? Adamın ağzından çıkan söz bu.
Öğrenciler öğretmene bir şeyler sormaktan çekiniyordu.
Sormaktan çekiniyor. Bu da kişinin direkt ağzından çıkan doğrudan ifade oldu. Arkadaşlar evet, onu yap Gökhan. Cevabımız Adana. Ama neden Adana? Müze görev. Peki bunu biz doğrudan nasıl yaparız? Müze görevlisi ziyaretçilerine ziyaret saatinin bittiğini duyurdu diyor.
Söyledi.
Bittiğini söyledi de olur mu? Yine olmaz.
Bir dakika dur, söyledi olmaz, bir dakika. Bitti dedi.
Süper. Müze görevlisi ziyaretçilerine ziyaret saati bitti dedi deseydi o zaman doğru.
Dedi.
Ama bittiğini duyurdu, bir başka kişi tarafından gelip söylendi bir ifade.
Vay diyor.
O yüzden cevabımız arkadaşlar Adana olacaktır.
Evet.